Tarifi imkansız bir koku var. Tabii yazık olmuş tilkiye.
Sallanıyor bu dünya tutunmuş deli saçlarında. Bir yol bulsam yeniden başlasam vücudunda. Ben ben gibi değilim, kayboldum rüzgarlarında. Aklım dursun, herkes bir sussun bir dakika. Kafamda kentsel dönüşümler, içimde bir yerde bir gülüşünden. Sana deliyim ama gizledim her gidişinden, gidişinden. Kafamda kentsel dönüşümler, içimde bir yerde bir gülüşünden. Sana deliyim ama gizledim her gidişinden, gidişinden. Seni gördüm oysa yeni sönmüştüm yağmurlarında. Kendimi bıraktım, elime bir baktım, yaşıyorum hala. Dedi her şey satılıyor, herkes alışıyor, aşk var mı hala? Sana bana acımıyor, hepimizi hacılıyor pavyon bu dünya. Kafamda kentsel dönüşümler, içimde bir yerde bir gülüşünden. Sana deliyim ama gizledim her gidişinden, gidişinden. Kafamda kentsel dönüşümler, içimde bir yerde bir gülüşünden. Sana deliyim ama gizledim her gidişinden, gidişinden.
Herkese merhaba arkadaşlar. Dağlardan, doğadan, Bushcraft Türk Murat'ın e, evinden, köy evinden, köy evi değil mi?
Köy evi, dağ evi, dağ, dağ eteği evi.
Tabii köy evi, dağ evi. E, herkese merhaba. Şimdi sabah çıktım yola. İzlediniz. Murat bir gün önceden söyledi abi geliyorum diye. Ya Allah bismillah dedim, köy evinden buraya geldim. Murat'la komşuyuz ama aramızda baya bir mesafe var.
Var abi.
Baya bir mesafe var ve buraya araba çıkmıyor arkadaşlar. Yani Bushcraft Türk'ün e, arazisine araba maalesef çıkıyor, pardon iniyor, çıkamıyor.
İniyor ama çıkmıyor.
Şimdi e, baya bir iş yaptık. Bunları ben yayın hakkım olmadığı için yayınlayamıyorum. Fakat Bushcraft Türk'ün Instagram sayfasında izleyebilirsiniz. Ee, evin herhalde bir tek arkası bitti. Orayı göstermiyoruz arkadaşlar. Sayfaya mutlaka bakın, görürsünüz. Ve daha önce burada ilk biten kulübeydi.
Evet abi.
Bugünkü konumuz o kulübe olsun.
Hadi bakalım olsun.
Abi şimdi ben dağda ev yapıyorum. Ee, <laughs> dağ ev yapıyorum.
Hayırlı olsun abi. Ru- ru- ruhsat var mı?
Ruhsat var mı? Herkesin sorduğu soru, ruhsat var mı? Ee, buranın ilk önce burada mesela arkada bir kulübe yaptım. Ben bir Instagram'da yayınladım, YouTube'da da yayınladım. Arkadaşım buranın tapusu tupusu var mı? Söyle bir hele. Hele bir
Var abi tabii. Yani tapusu olmayan bir yere ya hani başkasının arazisi olabilir ya da devletin arazisi olabilir. Başkasının arazisine zaten bir şey yapamazsın. Devletin arazisine de hani yaparsın ama iki gün sonra gelir yıkar, ceza keser. Hani bunlar hep risktir. Hani ben hep şey söylüyorum. Arabanı park edilmez yere bırakırsın, on defa bırakırsın, hiçbir şey olmaz ya dersin ki hani bir şey olmuyor. Ha bir gün gelirsin arabayı çekmiş götürmüşler. Hani bu iş bu iş öyledir biraz. Dolayısıyla e, burası benim tapulu. Hani sayende burada hani tanıştık yaptık. Sayende burada satın aldık. Burası bizim tapulu arazimiz. E, küçük e, evde zaten küçük. Yani gerçekten hani arazi çok büyük. Arazi büyük olduğu için aslında bir parça küçük bir hani baraka yapma hakkı da devlet veriyor ama biz zaten hani biraz daha büyük bir ev yapacağımız için onu da böyle şey gibi biliyorsun planladık. E, depo gibi. Hani malzemeler bu evi yaparken malzemelerimiz dursun depo gibi planladık.
depo gibi.
Ama birazcık güzel oldu yani. Normal o da böyle bir barakaya doğru de, şeyden depodan biraz böyle müştemilattan barakaya doğru evrildi.
Baya baya bir.
Ama esas şu anda arkamızda süren biraz daha büyük yirmi dört metrekare e, dağ evimiz. E, onunla ilgili her türlü izin alındı.
Şimdi abi ikinci soru. Herkes doğada tek başına ev yapıyorum, tek başıma ev yapıyorum, tek başıma ev yapıyorum diye bir dolu bir şeyler söylüyor. Ben kendim adıma söylüyorum. Ben yaparken az yalan söylüyorum. Çok yalan söylemiyorum. Ama çoğunu tek başıma yapıyorum. Ve belirteyim.
Ee, yukarıda yaptığım ve köy evinde yaptığım her şeyi burada Murat'ı, Emrah'ı, bir arkadaşımız daha var. Onları izleyerek yaptım. Soru da şu. Murat, bu kulübeyi kim yaptı abi? Usta mı tuttun? Parayla mı yaptırdın?
Küçük kulübeden bahsediyorsun.
Küçük kulübeden bahsediyorum.
Abi küçük kulübeyi e, biz bir hani kabaca planını ben çizdim. Ya kabaca başladık. Şimdi e, tek başına yaparsın ama tek başına nasıl yaparsın? İşte hani odunlardan yaparsın, e, kerestelerden yaparsın ama zor oluyor. Yani gerçekten zor oluyor. Biz birazcık hani özendik yani düzgün olsun, izolasyonu olsun. Ne izolasyonu? Bir kere e, böcek izolasyonu, yani kapalı yer, her tarafı kapalı olsun diye özendik. Öyle olunca da her şeyin böyle milimetrik hani ölçülmesi, çizilmesi gerekiyor. Yani tek olur ama gerçekten zor olur. Sağ olsun bizim arkadaşlar hem akıl hani verme noktasında hem de bir ucundan tutma noktasında hep yardım ettiler. Hani her üç kişi olmadık ama hep iki kişi olduk. Yani ben geldim, Faraklitos geldi. Yani çok büyük bir iş, yani insan gücü yok ama ucundan birinin tutması bile hem moral, motivasyon, biraz böyle dediğim gibi akıl verme noktasında çok işe yarıyor.
Diğer bir konu arkadaşlar. Endüstriyel ağacın dışında bir ağaç kullandım. Bir tane ağaç kestim mi?
Yok yani zaten yok zaten evin yani şeklinden şemalinden hep kereste olduğu belli yani hep düz ağaçlar.
Kuru dahil olmak üzere.
Biz ucuz olsun diye hani ana karkasını keresteden yaptık. Ee, hatta ince başladık. Yani biz depo olacağı için ince kerestelerle başladık. Ondan sonra da etrafında ağaçların kereste çıkarmak için dış kabuklarını birazcık tıraşlıyorlar. İçten düz kısım çıksın diye. Bunları aldık. Kapak mı diyorlar işte bilmiyorum.
Kapak.
Kabuk mu diyorlar, kapak mı diyorlar. Onları bayağı uygun fiyatla alıp etrafını onlarla e, döşedik. Böyle kütük gibi. Hani hem doğal görüntüsü oldu hem de uygun maliyetli oldu ama yani zaten ormandan kestiğim bir ağaçla hani böyle bir kulübe yapamazsın. O böyle hani barınak tarzı şeyler, hani odunla hani yapılan şeyler olur ama bu keresteden yaptık.
Abi kaça mal oldu? Benim mesela arsam var. Şimdi e, abonelerimizden, izleyenler arkadaşlardan Instagram o bu. Evi vardır. Şey, pardon arsası vardır. Yapmaya kalktı. Kaça mal oluyor abi?
Abi şimdi hanım seyrediyor öyle kaça mal oluyor falan. <laughs> Böyle yok yok şaka bir yana. Şimdi ne kadar iyi bir şey isterseniz, evet ne kadar iyi bir şey isterseniz o kadar parası artıyor.
Küçük kulübeden bahsediyorum.
İçinde kalınabilecek bir şey yapacaksanız hani beş altı bin lira civarında olur. Ha çok beleş bir şey yapacağım diyorsanız da yine iki üç bin lira civarında olur. Çünkü malzeme de gerçekten çok pahalı.
Arkadaşlar bu oturduğumuz sandalyeler. E, şimdi ben buraya geldim. Geldiğimde Murat oturmuyordu. Sürekli bir işlerle yapıyordu. Sandalye ne alaka falan demeyin. İşte bu sandalyeleri Emrah'la beraber yapıyor. Emrah bugün yok şansımıza. Aslında o da çok güzel bir program yapabilirdik onunla hep beraber. Bunları Emrah, Murat hepsi beraber yapıyor. Ee, sanmayın ki ustalar burada çalışırken Murat arka ellerini arkaya koyup böyle bakıyor. Ben bizzat şahit oldum. Bizzat da zaten şu halimize bakın, her tarafımız ter. Burada yapılacak o kadar çok iş var ki ve üç hafta mı sürecek burası?
Bu tam üç haftaya bitecek yani.
İnşallah üç haftaya bitecek. Neye engel oluyor? Böyle bir can dostum dağlarda, can dostumla dağlarda gezmeme <laughs> engel oluyor bu ev. Çünkü zaten Murat'ın kısıtlı bir timingi var, tam zamanı var. Ya Murat hadi gidelim diye diyemiyorum. Ee, ben de çıkamıyorum. Çıkamıyorum şöyle hani e, burada iş varken kardeşinizi, dostunuzu bırakıp orada hadi ben geziyorum olmaz. Ee, bir an önce bitirip Murat'tan öğreneceğimiz çok şey var bushcraft adına. Ee, öğrenmenin yaşı yok. Ben de bunu hiçbir zaman saklamıyorum arkadaşlar. Belki düne kadar bushcraft'ın ne olduğunu bile bilmiyordum. İşte bunu öğrendiğim gerçek bushcraft, gerçek nadir insanlardan bir tanesi. Zaten hani burada öyle abi.
Estağfurullah. Bushcraft dediğin ateşin başında oturmak yani öğrenci, öğrenci.
<laughs> Abi, abi öyle <laughs> işte öğrendik, öğreniyoruz. Ben de size öğretmeye, pardon izah etmeye, anlatmaya, yaşadıklarımı çabalıyorum. Bu ara videolar köy evinde gördüğünüz gibi bir iki bölüm daha olacak. Ama ileride çok büyük sürprizler olabilir. Ya nasip ya kısmet. Artık keselim programı.
Keselim abi, bir de hani yanlış da anlaşılmasın. Şimdi e, evle ilgili işler olduğu için böyle zaten hani Eylül ayı hala sıcak, yani ormanda gezebilecek bir ortam yok. İnşallah işleri oturttuğumuz zaman sabah da kalkacağız, güzel yürüyüşleri yapacağız. Akşamına kadar gezeceğiz, dolaşacağız. Akşam da yine burada, akşam da <laughs> gazlanmamızı inşallah karanlıkta yakacağız.
Gazlanmamızla beraber. Gemi. Kırmızı gömlek.
Bu kırmızı gömlekte geleceğiz. Burada ateş başında oturacağız.
Kırmızı gömlek.
Biraz daha hala vakit var. Hava hala sıcak. İnşallah keyifli günler bizi bekliyor.
İnşallah. Arkadaşlar biliyorsunuzdur Bushcraft Türk'ün Instagram sayfasını. Bushcraft Türk yazmanız yeterli. Benim de var bir tane Instagram sayfam. Baycan Taner arkadaşlar. Bushcraft Baycan Taner dediğiniz zaman orada ben de çıkıyorum. Orada bayağı bir şeyler paylaşıyorum. Güzel sürprizler olacak. Fazla uzak değil. Belki başka bir doğada, belki başka bir yerde, belki başka bir böyle zorlu koşullarda. Ya nasip ya kısmet. Bir kusur eylediysek affola. Selam ediyorum arkadaşlar. Dağlardan, doğadan.